Merhaba arkadaşlar. Videoma geçmeden önce Ayşe konağa geri dönsün diyenler videoyu beğenmeyi ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Kalp Yarası yeni bölümünde neler yaşanacak? Ayşe ve Ferit bir süre ayrı kalacaklar. Ferit olmak üzere herkes Ayşe'ye sırtını dönecek. Ayşe çok zor zamanlar geçirecek. Aynı şekilde Ferit de Ayşe olmadan çok acılar çekecek. Azade ve Adnan arasında gerilim devam edecek. Adnan hala eski aşkını aşık, hiçbir zaman Azade'yi sevmedi. Hande ise Ferit ve Ayşe ayrıldığına çok mutlu olacak. Ama mutluluğu kısa sürecek. Çünkü Ayşe hamile olduğunu öğrenecek. Bunun üzerine Ayşe ve Ferit tekrardan bir araya gelecekler. Baha ve Hande onları ayırmak için elinden geleni yapacak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olun. Kanalıma abone olmayanlar da lütfen abone olsunlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.